Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Bildiğiniz üzere OB47 güncellemesine son 2 gün kaldı. Ve arkadaşlar yine son güncelleme hakkında da yapmış olduğumuz videolar mevcut. Ama tüm bunun hepsini toplayıp Kelly Show'da, yani Kelly ablamızın yapmış olduğu show'da kısaca sizlere göstereceğim. Kesinlikle hoşunuza gidecektir. Bilmeyenleriniz varsa eğer bu tarz içerikler Free Fire Türkiye'de yayınlanıyor. YouTube'un arama kısmına Free Fire Türkiye yazaraktan da o kanalda ulaşabilirsiniz. Ve orijinalini seyretmek istiyorsanız da oradan da seyredebilirsiniz. Evet, lafı daha fazla uzatmadan Kelly Show'a geçmeden önce küçük bir reklam arasına gidiyoruz. Free Fire ve daha fazla platformda uygun fiyat alışveriş yapmak istiyorsanız Hesap.com.tr'yi ziyaret edebilirsiniz. İlk öncelikle bize bu şekilde bir arayüz karşılıyor. Free Fire'da elmas alabilirsiniz veya onun haricindeki diğer platformlarda veya diğer oyunlarda da yapabileceğiniz alışverişler burada mevcut. Ama bizi ilgilendiren taraf Free Fire. Arkadaşlar Free Fire'da 125 elmas ile 2750 elmas arasından dilediğinizi seçiyorsunuz. Ve satın almış olduğunuz eşyayı ise direkt hesabım kısmındaki siparişler bölümünden de kontrol edebilirsiniz. Siparişiniz onaylandıktan sonra ise oradaki kodu kopyalıyorsunuz ve kopyalamış olduğunuz kodu ise GGToyup'taki TR AP'ine yapıştıraraktan satın alabilirsiniz.
Ne zamanı geldi? Kış diyarı zamanı tabii ki. Yeni kış diyarı. Kuzey Işığı etkinliğinde büyük ödül için buzlu raylarda ilerle. Fazladan jeton kazanmak ve eğlenceyi paylaşmak için arkadaşlarınla takım ol. Bu arada Kuzey Işığı hava durumunu takip edip stratejini ona göre belirleyerek herkesi arkanda bırakabilirsin. Geçen yılki buzlu Bermuda'nın üzerine gece gökyüzünü aydınlatan büyüleyici bir kuzey ışığı ekledik. Yılbaşı ruhunu yaşatan karlı havasıyla Saat Kulesi'nin festivale özel görüntüsüne bayılacaksın. Bermuda'daki yeni raylara da mutlaka göz at. Keşif ve macera dolu bir yolculuk için en güzel manzara noktalarını birbirine bağlıyorlar. Tahmin et, BR ve EÇ'de ne yenilikler var. Donmuş raylar. Kalabalık alanlar arasında halatla ilerleyebilir, dinamik çatışmalara dalabilir ve raylardan hızlıca zıplayıp savaşlara yeni bir soluk getirebilirsin. Kış Diyarı etkinlik döneminde BR'deki özel para makineleri ve EÇ'deki kaynak aygıtları ile etkileşime girdiğinde kuzey ışığı etkilerini tetiklersin. Ekstra ganimet, güçlendirme ve ilave oyun içi para birimi kazanırsın. Günlük kuzey ışığı hava durumundan haberdar olmak için maçlarında karşılaşacağın hava şartlarına göz at. Yeni buzdan heykelleri keşfet. Buz kutuları, buz radarlar ve etkinliğe özel buz cipleri BR'deki başlangıç noktalarına geliyor. Bu araçlardan ateş et ve oyuna yeni bir stratejik boyut kat.
Çılgın kardan adam modu geri döndü. Düşmanları haklayarak seviye atla ve temel istatistiklerini güçlendiren kardan adam kıyafetinin parçalarını topla. Kıyafeti tamamlayarak bir kardan adama dönüşebilirsin. Ama dikkat et. Eğer kardan adamın yenilirse bir kar topuna dönüşürsün. Kendini yeniden canlandırmak için belirli bir mesafe yuvarlanman gerekir. Ancak bir kar topuyken elenirsen oyun biter. Artık takım üyeleri kardan adam müttefiklerini kar toplarına dokunarak daha hızlı diriltebilirler. Savaşta gökyüzünü aydınlatmaya gelen kar tilkisi Koda'yla tanış. Koda paraşütle uçarken görüş alanı içindeki düşman konumlarını tespit edebilir. Koda'nın kuzey ışığı gücü ona geçici bir hız takviyesi ve siperler arkasındaki düşmanları tespit etme becerisi verir. Uyandın mı? Artık uygun olduğu takdirde bütün karakterler otomatik olarak uyanacak. Karakter becerileri daha iyi bir oyun deneyimi için yeniden düzenlendi. Alvaro'nun öfke patlaması yeteneği artık sadece patladıktan sonra bölünen el bombalarına sahip. Böylece daha iyi nişan alabilirsin. Skyler'ın yeteneği ise artık muhafız duvarları otomatik hedef alacak. Oyun daha akıcı hale gelecek. Hava darbesi özellikle yeni M590 pompalı tüfek geldi. Mermiler belirli bir mesafe gittikten veya bir nesneye çarptıktan sonra patlar ve şarapneller sayesinde yakındaki düşmanlara hasar verir. Diğer silah değişikliklerine göz atalım. Bitirici hamleler artık kalkan puanları ve hız takviyeleri kazandırıyor. Ayrıca artık onları yumrukla çekebileceksiniz. 3 yeni ve güçlü silah aparatı getirdik. Oyuncuların maçlarda yüksek kaliteli ekipmanlar almasını kolaylaştırmak için bazı düşük kademe seçenekleri kaldırdık. Aparat yuvaları artık daha tertipli ve aynı türdeki silahlara yönelik konumlandırmalarda tutarlı. Ayrıca modeller ve dokular daha gerçekçi bir görünüm için geliştirildi. Son olarak dürbünler ve yeniden doldurma için yeni arayüz komutları geldi. Hesabın daha güvenli mi olsun istiyorsun? Giriş yapma geçmişine bakarak atama ve kaldırma seçenekleriyle güvenlik ayarlarını yönetebilirsin. Özel oda ayarlarını kaydedebilirsin. Böylece her seferinde yeniden ayarlamana gerek kalmaz. Herkesin savaşa hazır olduğundan emin olmak için takım ön ayarlarına da göz atabilirsin. Ve son olarak genel oyun keyfini katlayacak yeni özellikler geldi. Paraşütle atlama aşamasında işaretlediğin yere zamanında atlayabilmen için sana bir uyarı gelecek. Ama dikkatli ol, çok uzak işaretlerde bu uyarı gelmez. Otomat makinelerinde artık sol tarafa eklenen sekmeler sayesinde istediğin eşyalara hızlıca erişebilirsin. Sırt çantan doluysa istemediğin eşyaları otomatik olarak bırakabilir ve yenilerini daha kolay satın alabilirsin.
Ne macera ama! Kış diyarında bize katılın ve kuzey ışığının peşine takılın.
Evet, gerçekten Kelly ablamız OB47 güncellemesiyle beraber gelecek olan özellikleri 5 dakika gibi kısa bir sürede çok iyi bir şekilde anlattı. Aynı şekilde ise arkadaşlar tekrardan dediğim gibi bu tarz içerikleri Free Fire Türkiye YouTube hesabını takip ederekten de erişebilirsiniz. Gerçekten Free Fire Türkiye'nin YouTube kanalındaki seslendirme sanatçıların hepsine tek tek teşekkür ederim. Gerçekten bu denli oldukça güzel ve başarılı işlerinde devamını bekleriz. Bu tarzda Free Fire içerikleri ve daha fazlasına da sahip olmak istiyorsanız eğer yapmanız gereken oldukça basit. ffkarmayt YouTube adresini takip edebilirsiniz. Aynı şekilde ise bu denli dublajlı işleri takip etmek istiyorsanız eğer Free Fire Türkiye adresini de kesinlikle takip etmenizi tercih ederim. Evet, her neyse bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizler de bu tarzda içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.